X T B'den iyi günler. Euro dolar paritesinin geldiği seviyeye baktığımızda özellikle bir otuz dört seviyesi altından gelen tepkiyle bir otuz dört otuz, bir otuz dört elli bölgesine beklediğimiz, e, cılız da olsa bu tepkinin gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle bir otuz dört yirmi üzerinde günlük kapanış yapması oldukça önemli. Çünkü yarın bu anlamda çok önemli olacak. Önemli bir ortalama üzerinde kapanışın oluşması halinde, e, bu tepki sürecinin önümüzdeki günlerde yayılması anlamında önemli bir işaret gelmiş olacak. Ama genel yapı itibariyle baktığımızda günlüklerdeki bu tablonun haftalıklara olumlu anlamda sirayet etmesi için özellikle bir otuz dört elli üzerinde, e, salı günü de bir kapanış yapması bu manada dip süreci anlamında iyi bir işareti getirmiş olacak. Herkese iyi günler.